Alayım şöyle. Ben şöyle biraz alayım da. Evet değerli canlar, şeyimiz devam ediyor. İmam Başkan 2 dakika seni de alayım, ondan sonra şey yapalım. İmam Başkan, siz de Fransa Alevi Birlikler Federasyonu'nda bu bölgenin sorumlularındasınız ve tüm organizasyonda sizin emeğiniz var. Ne tür çalışmalar yaptınız? Bugün 30. yılında Madımak için neler söyleyebilirsiniz? Söz sizde İmam Başkanım. Siz Nantes AKM'den geliyorsunuz.
Eyvallah, eyvallah. Öncelikle tüm izleyen canlarınızı muhabbetle selamlıyorum. 30. yılında Sivas'ta yitirdiklerimizi anıyoruz. 30 yıldır yolumuza, düşüncelerimize ışık olan canlarımızı anıyoruz. 30. yıl vesilesiyle biraz daha yoğun bir çalışmasının içerisine girdik. Son bir aydır çalışmanın içindeyiz. Sarcelles Belediyesi ile resmi bir protokolle bugün anmamız için buralardayız. Görüyorsunuz. Yoğun bir katılım var. Sivas yitirdiklerimize layık. Bunlara layık olmaya çalışıyoruz. Umarım havada umarım anmamız da iyi geçecektir. Ben bu noktada sizin de emeklerinize sağlık diyorum ve katılan tüm canlarımıza.
Kaç tane AKM'miz bugün burada Fransa'nın dört bir tarafında kaç AKM'miz var şu anda?
Şu anda 31 AKM'mizden temsilciler katılıyor. Evet, 31 AKM'mizden temsilciler katılıyor. Türkiye'li sosyalist devrimci kurumlardan da temsilciler var. Yine Türkiye'den dışlanan, ezilen gruplardan Ermeniler, Keldaniler, Süryaniler, bunlar da hem çelenkleriyle hem kendileri temsiliyet düzeyinde aramızdalar. Yoğun bir katılım var. Yani dostlarımızla beraber Sivas'takilerine anlarken de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Eyvallah.
Ben teşekkür ediyorum emeklerinize, sağlık emeklerinize. Program başlamadan önce şöyle bir alanı çekmek istiyorum arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi tam bir protokol, bizim anıt buradadır.
Evet değerli canlar, böyle biraz tüm kurumlarda katılımcılar var. Bütün bölgelerde, Fransa'nın dört bir yanından gelen ve başka bölgelerden de, yani başka ülkelerden de gelen canlar vardır. Programı şimdi birazdan size zaten canlı izleteceğiz programını. Şimdi bu bölgede iki tane kurumumuzun, yani bölgenin kurumlarından canımız var. Essonne Alevi Kültür Merkezi eş başkanından. Bunlar tabii Paris'teki kurumlarımızdır. Bunlar birinci derecede bu organizasyonda yer alan kurumlarımızdır. Kendinizi tanıtın. Ne düşünüyorsunuz 30. yılında Madımak katliamı ile ilgili önünüzde ne tür projeler var?
Biz Paris Essonne AKM bölgesinin eşit başkanıyım.
Söz sizde.
Her yıl belediyenin katkısıyla, belediyenin öncülüğünde düzenlenen bu katliam anmasını burada gerçekleştiriyoruz bu senede. Bunun gerçekleşmesi için belediyeden ciddi desteklerimiz var. Biz de Paris civarında desteklerimizi kendisine sunuyoruz. Herhangi çelenk kısmında, organize kısmında desteklerimizi sunuyoruz. Biz burada bölge olarak öncü konumundayız. Destekten bu senede bir geniş bir katılım kalabalığı var. Katıldık. Katliamın böyle gerçekleşmesi için yaptığımız her sene bu anmayı birlikte daha da güçlendirmemiz gerekiyor. Daha da birlik olmamız gerekiyor. Bunun önünü almamız için birlikte bir güç olmamızla alakalı bir şeydir. Güç olduktan sonra da bu katliamların önünü alabiliriz. Bir daha gerçekleşmemesi için elimizden gelen bütün çabayı göstereceğimize inanıyorum. Yani Türkiye'nin şu anki durumu ortada belli. Onun için şu anda Sivas'ta da bu anmalar yapılıyor. Orada da anılıyor. Birçok insanımız oraya gitti. Onun için burada da katılımlarımız var. Her sene burada düzenliyoruz ve devam etmeye devam edeceğiz. Katliamlar son bulana kadar bunlar uygulamaya, bu anmalarımızı devam edeceğiz. Umarım bir sonraki çalışmalarımız katliamları anmak değil, daha önümüzdeki başarılı toplumumuzun nasıl ilerleyebilmesi için, nasıl bir arada olabilmesi için, nasıl bir arada çalışabiliriz diye o tarz faaliyetlere yönlendiririz. Umarım bu katliamlar bir daha olmaz. Önlemini almış oluruz. Bu da bizim birlikte güç olmamızla alakalı birdir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Emekleriniz hak katında kabul göre. Sağ olun. Teşekkürler canlar. Evet değerli canlar, röportajımızı devam ediyoruz. Bağlamadan şimdi ben Park Merkez ve şeydeki başkanları görmek istiyorum. Onları bir almak istiyorum. Onları da çünkü biraz kalabalık burası. Burada gençlerimiz var. Her biri bir tane tişörtle. Şimdi bir
Votre attention, s'il vous plaît. Nous allons démarrer notre cérémonie, donc je vous demanderai de prendre place, s'il vous plaît.
Evet, herkes yerlerini alsın diyor. Şey başlayacak.
S'il vous plaît, je vous demanderai un peu de discipline. Donc, vous vous mettez, comme je vous l'ai indiqué tout à l'heure, afin que nous puissions commencer notre cérémonie. Et avant tout de recommencer, je vous demanderai de mettre vos téléphones sous silencieux ou vibreur. Merci.
Biraz sonra değerli canlar, iki tane Alevi Kültür Merkezimiz var. O Alevi Kültür Merkezlerimizde şey yapacağım. Onların başkanlarıyla burada gerçekten bölgeye en yakın iki Alevi, biri Arnouville, birisi de Fransa Paris Alevi Kültür Merkezi, Park Merkez. Onların yöneticileriyle de bir küçük bir konuşma yapacağım. Şimdi resmi anma başlıyor.
Monsieur, s'il vous plaît. Vous êtes devant les élus, ça me dérange. Mettez-vous là-bas, si vous voulez, mais pas devant les élus.
Tout à l'heure, vous m'avez dit, mettez là.
Non, non, je vous ai rien dit du tout, monsieur.
Mais quelqu'un m'a dit, il faut mettre ça à ce côté-là.
Oui, quelqu'un, mais c'est moi le maître de cérémonie, donc
Regardez, lui, il veut que je mette là, lui.
vous pouvez se mettre là, c'est pas grave.
Voilà.
Mettez-vous là, monsieur. Là. Où est-ce qu'il pose les gerbes? Hein? Ah oui, les gerbes, d'accord.
Oui, c'est comme ça.
Mettez-vous là-bas, là-bas.
Là-bas. Pour la fédération, je suis.
Oui, je sais bien, mais monsieur, je ne veux pas que vous me gêniez pour ma cérémonie.
Mais je ne vous gêne pas, monsieur, vous êtes à 50 mètres.
Monsieur, vous écoutez ce que je dis.
On est en direct, monsieur, calmez-vous.
Je sais.
Calmez-vous, c'est bon. Evet, resmi anma başlıyor arkadaşlar. Şimdi
Nous sommes réunis aujourd'hui pour commémorer le 30e anniversaire en hommage aux Alévis victimes des persécutions.
birlikteyiz beraber. 30. yılında katliamda uğrayan,
Nous allons débuter par une lecture du texte de la stèle par mademoiselle Eline Alizé en français et mademoiselle Doha Şahin en turc.
katleden Alevilerin anması için buradayız. Evet. Bir Türkçe şiir okuyacak iki tane Alevi genci.
Connaissez-vous les Alévis, ce peuple ancien d'Anatolie, ceux-là même qui ont banni toute violence de leur mode de vie, mais qui en ont toujours été les victimes, qui ne s'appuient sur aucune organisation armée, mais qui en sont les cibles, qui voient le divin dans la nature et pour qui le ruisseau, l'arbre, la pierre, la terre en sont autant de manifestations, et ont fait leur principe selon lequel il faut être maître de sa main, de sa langue et de son corps.
Alevi genci.
Connaissez-vous cette civilisation ancienne?
Eux dont le cœur et les pensées sont restés en terre d'Anatolie, mais qui se sont répandus aux quatre coins de la terre. Eux qui n'aspirent qu'à la liberté, à la paix et à l'égalité, qui sont sur le point de prendre part à ce rêve universel. Ce sont les Alévis. Ce monument est leur cri pour la liberté. Fédération des Unions des Alévis de France.
Fransa Alevi Birlikleri'nden içlerinden bir tane gencin şiirini okudu. Fransa Alevi Birlikler Federasyonu adına.
Anadolu'nun kadim halkı Alevileri tanıdınız mı?
Aynı şiiri Türkçe. Yine bir Alevi genç kızı.
Saldırılardan korunabilmek için işimiz zor da köylerini mekan tutan, kültüründe şiddeti yasaklayan ama en ağır şiddetin hedefi olmaktan